Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün internette ünlü olma oyununa devam ediyoruz. Bayağıdır gelmiyordu. Ben bayağı açıkçası özledim. Siz özlediniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben çok özledim bu oyunu oynamayı. Güzel bir oyun. Şimdi neye basalım? Burada her şey almış. 50 şunu alalım ya. Aldık be. Buna bas. Arkadaşlar, daha fazla yani devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok sık sık devam ederiz. Şimdi Creeper tişörtümüzü bir giyelim. Ama abi bu yıldız var ya arkadaşlar, bozuyor her şeyi. O yüzden bunu çekiyorum. Şöyle çıkalım abi. Kas abi 166 166 geliyor. Çok iyi. Şuraya gel. Buradan bir şey basamıyoruz. Buna basalım ya. Ne varsa bas abicim. Ne varsa basıyoruz arkadaşlar. Level 12'deyiz şu an. Gördüğünüz gibi burada bunlar var. Bir şeyler anlatıyorlar. Anlamıyorum. Kasıyoruz. Şu arkadaşla bir konuşalım. Tamamdır. Onunla konuştuğumuzda aldığımız paranın iki katını alıyoruz. 130 31. Alamıyorum ya, alamıyorum ya. Level atlayalım arkadaşlar diyeceğim. Onda da alamıyoruz. Bir dakika. Evet, şimdi level 13 olduk. Chat, like, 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 like atalım. Like, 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 ban, like. 131K geldi. Aldık. Yok diyorum. 145 bin lira para. Bas bas. Bilgis kasaya basacağım ya. Kasaya basmayı düşünüyorum.
Burada diyelim. Alamıyoruz hocam. Ne alıyoruz? Böyle yapıyoruz. Çıkıyorsunuz. Direkt level'ı atlıyorsunuz. Ben Premium Edition'ı aldım galiba. Monitör kaç lira oldu? Al. Yeni, ay monitör diyorum ya. Yeni kasaya doğru gidiyoruz. Hayırlısı. Kulaklığa bas. Tamam, şimdi birazcık para kasalım. Şey yapacağım arkadaşlar. Bilgisayar yapalım. Chat'e gelelim. Like, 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 like. Ah yanlış. Lan ya hep yanlışa basıyoruz. Like, like. Yok. Alalım ya da boşver. Ne diyorum ya? Yeni kasa 91K oldu. Neyse abicim kas kas kas. Şunlara bir bakalım. 622 takipçimiz var arkadaşlar. Markete bakalım. 15. Uy. Uy. 674 bin lira. Ver. 400'e düştük lan, ne ara. Bilgisayar. Lan bitti para. Lan yemin ediyorum bitti. Abi bir dakikada bir para biter mi be ya? 600 bin lirayı bir şeyde bitirdik ya lan. Yani şaşırdım yani. Bitti lan hemen. Neyse. Yapacak bir şey yok. En azından yeni şeye kasa aldık. Artık şimdiki hedefimiz arkadaşlar monitör. Monitörü şey yapacağız. Devam ediyoruz. Şu arkadaşla bir konuşalım. Niye olmuyor lan? Bir dakika. Konuşmuyoruz arkadaşlar. Vazgeçtik. Like. Şunu yapak hemen. Yaptık.
47 bin monitöre geldi mi? Gelmedi. Oha, 215 diyor. Mikrofona bassak. Karıştırıcı kapamayacağım. Çok para lazım bize, çok. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna geldik. Devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.